Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Bu pazar yapacağımız mezatımıza kümesten birkaç takım kuş çıkartacağım. Balıkesir'den gelen, Handan gelen kuşlarımız var. Onları çıkartacağız. Ahmet kardeşimizin yanına gidecektik. Kayınbabası kalp krizi geçirmiş. Allah şifa versin, haftaya kaldı. Biz de burada gücümüzün yettiği kendi kuşumuza yeter. Buradan şöyle bir hızlı bir tanıtım yapalım. Mezatın olduğunu bilin. Bizim Baltacı Paşalardan beyaz. Taklayı döndü. Çapraz kardeş vereceğim bunları. Bu alt ufağı 15 kuyruk. Büyük ihtimal erkek çıkar ama daha fengene yeni girmiş. Büyük ihtimal erkek diyorum ama yanılma olasılığımız olabilir. Takımda olmayabilirler ama 10 numara bir takım olmasa da erkek ayarlarız, sıkıntı yok. Ona göre bakarız. Olmazsa da erkek ayarlarız. Bunları bir alalım da. Bir tane vermiyor arkadaş. Evet. Şimdi şöyle handan gelenler. Handan aldığım yavru grubundan boztakkallar. Geçen hafta bir takımını verdim. Geçen hafta bir takım düzleri gitti. Bakın bu kuşlar da özellikle ve özellikle tavsiye ediyorum. 2-3 tane bende uçumda olan var. Gökü teke çekeceğim. Bozkirli var. Başlamaları, sistemleri çok güzel kuşların, haberiniz olsun. Değerlendirmek isteyen abilerim, kardeşlerim değerlendirsinler. Gök dumanlılar, elifsiz dumanlar, bu rambolar dedikleri grup. Böyle şu kuş dişi olur, çok güzel. Bakın bu grubu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sadece 4 tane var. Bugünün şartlarına gitsek belki bu takımlardan alacağı alamayız yani. Bunlar tüylerini inceyi yapmışlar artık. İnceden çıkıyorlar. Bunları şimdi kümeslere ayrı ayrı başka yerlere koymadan direkt sizlere bunları sahiplendirirsek göndereceğiz. Evet. Bıçakçı Mustafa amcanın kuşlardan baş ikiye gelmiş. Dişi. Yok. Evet işte. Yok erkeği dişisi bu. Bu dişimiz, o erkeğimiz. Mustafa dayıdan aldığım yavrular vardı işte. Bunlar hep Sercan abideydi. Yerinden dolayı sıkıntılar olmuş. Değerlendirin bunları derim. Bunlar hep seçmece kuşlar arkadaşlar. Seçilerek, seçilip dizilmiş kümes. Bunları da değerlendirin derim. Takımları da alalım.
Ya işte hem muhabbet hem sohbet, mezat günümüz adet yerini bulsun. Adet yerini bulsun, mezat yapalım. Ramazan mübarek günde pek mezat kafa götürmüyor. Alın size tarihi eser antika bir takım çıkartıyorum. Bunları alan abime altlarında bebeleri var. Bebeler yeme düştü. Önümüzdeki hafta yollayabilirim, haberiniz olsun. Bir kuşta atma, gezme nasılmış? Gözü kara bir kuş nasıl olur? Atladığı zaman, geliyorum dediği zaman nasıl gelirse bu kuşlarda var işte. Kafasının üstüne gelir, sırtının üstüne çevirir kendini, gene de oturur. İki tane uçurdum bunlardan. 10 numara bir takım. Bebeleri var, bebelerini uçuracağım. Alan abim tüyüncü hayrını görsün, güle güle beslesin. Evet, bir de şöyle bir takım da alamız var. Bunları zaten bu şey mezatta da çıkartayım. Bahçeye gidecek bunlar. Bu bizim Hasan abinin Muharrem Ağzıkara. Muharrem Ağzıkara abiden bizzat gelen, birebir kendinden gelen ve bu alamız da Kürdal abinin yumurtayı da almış. Vallahi ikisinden çok umutluyum ben, iki kuştan. Alan abim kardeşim varsa bunları değerlendirin. Değerlendirmezsen zaten direkt bahçeye gidecek. Yumurtayı da dişi almış. Altı doldurmaya başlamış. Evet, şunun erkeğini unutmuşuz. Şunun erkeğini unutmuşuz. Altaycılardan gene Bozduman beneklilerden. Bozduman beneklilerden böyle bir takım. Erkeğe de var bunlar arkadaşlar. Onu şimdi uğraşmayayım. Ağzımız oruç. Mübarek gün. Bunlardan 14 kuyruk, 15 kuyruk çıkar. Bunun erkeğiyle beraber bir de bu takımı çıkartacağım. Ha işte dediğim gibi hem muhabbet hem sohbet. Mezat günümüz adet yerini bulsun. Adet yerini bulsun. Güzel kuşlar çıkartıyoruz. Yani hep baktığımız. Şu anın kuşlarından 4 tanesi diyorum sizlere alın. Ben kendim şu anda onlardan 4 tane bende var, uçuruyorum. İkisi başladı. Güzel başladı hayvanlar. Yarın gök teke atacağım. Bozkirli de bir iki gün sonra da onu teke atarım. Sistemleri güzel. Alırsanız hep kendini belirli bir aşamada ispatlamış hayvanlar. Pazar günü gene 9.30'da mezatımızı yaparız. Allah nasip ederse herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Pazar günü saat 9.30'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Hem sohbet hem muhabbet ederiz hem vakit geçiririz biraz safra doğru. Allah'a emanetsiniz.